Merhaba arkadaşlar, Borsa Halka Arz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Reeder'ı inceleyeceğiz. Reeder Teknoloji bugün itibariyle talep toplama işlemlerine başladı. Detaylarını inceleyeceğiz. Kaç lot düşer, ne kadarla giriş yapmak mantıklı olur? Bunları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Ee, şimdi halka arz analizin Twitter hesabından bakıyoruz. Reeder Teknoloji talep toplama işlemleri bugün başladı. Katılım endeksine uygun olmadığını söyleyelim. Bu hafta biliyorsunuz üç adet halka arzımız var. Yarın da e, diğer ikisi Adra G O ve e, Hatsan inşa, gemi inşa halka arzı olacak. Yarın da onlara katılmaya çalışacağız. Bugün Reeder'ı konuşacağız. E, Reeder diğerlerine kıyasla katılım endeksine uygun değil. Diğer ikisi katılım endeksine uygun. Fon, döviz, hisse blokajı mevcut. T bir ve T iki bakiye kullanılamıyor ne yazık ki arkadaşlar. Bunları söyleyelim. Ee, sonrasında baktığımızda işlem kodu R D R olarak gözüküyor. on üç, on dört, on beş Eylül Çarşamba, Perşembe ve Cuma günü olarak e, talep toplama tarihleri belirtilmiş. dokuz yüz otuz liradan çıkıyor. yüzde yirmi iskontosu var. Bireysele eşit dağıtılacak. T bir T iki bakiye kullanılamıyor. BIST katılım endeksine uygun değil. Toplam dağıtılacak lot tutarı iki yüz on beş milyonluk bir lot ve yüzde seksen beşi bireysele, yani yaklaşık yüz seksen iki milyon beş yüz bin kadarı e, bireysele dağıtılacak ki çok güzel bir oran. Özellikle bireysel yatırımcı eğer bunları satmazsa, elinde tutarsa uzun vadede Reeder'ın çok yukarıları hızlı bir şekilde görebileceğinizi düşünüyoruz. Görebileceğini düşünüyoruz. E, halka arz büyüklüğü de iki milyara yakın, bir milyar dokuz yüz doksan dokuz milyon beş yüz bin olarak e, açıklanmış. Kaç lot düşer dilerseniz onu da hemen hızlı bir şekilde inceleyelim. Şöyle tablomuza baktığımızda iki milyon katılımcı olması halinde doksan bir lot ve sekiz yüz kırk altı liralık bir maliyet bizlere oluşturacak. iki buçuk milyonluk katılım olması halinde yetmiş üç lot ve altı yüz yetmiş sekiz lira doksan kuruşluk bir maliyet oluşturacak. üç milyonluk katılım olması halinde altmış lot ve beş yüz elli sekiz liralık bir, e, maliyet oluşturacak. üç buçuk milyon olması halinde elli iki lot dört yüz seksen üç lira altmış kuruş ve dört milyon katılım olması halinde de kişi başı kırk beş lot ve dört yüz on sekiz lira elli kuruş gibi bir maliyet bizlere oluşturacak. dört milyon neden yazdım? E, açıkçası benim beklentim Reeder'da biraz daha rekor yönünde olacak. Çünkü biliyorsunuz lot sayısı çok fazla. Bunun yanı sıra Reeder zaten Türkiye'de çok fazla bilinen bir marka. E, telefon, tabletler vesaire olsun, e, çok fazla ismi en azından duyulmuş bir marka.
Bu sebeple katılımın çok fazla olabileceğini düşünüyorum. üç buçuk milyonla, e, hatta üç milyonla üç buçuk milyon arası ilk beklentim olduğunu söylemek istiyorum. Ama dört milyona kadar da varabileceğini düşünüyorum. Kat-, onun da sebebi açıkçası hani üç milyondan başlar dememin sebebi de katılım endeksine uygun olmaması sebebiyle. Fakat Gıpta'da biliyorsunuz üç buçuk milyonluk bir talep oluşturulmuştu. Bunu da göz önüne aldığımız zaman Reeder'da biraz daha yukarıları hedefleyebiliriz. Yani üç buçuk milyon dört milyon arasında bir hedef gerçekleşebilir. Ama, e, ben yine garanti olsun diyor üç milyondan başladım. üç milyon lo-, e, katılım sayısı, e, olur diye hesap ederek beş yüz elli liralık bir katılım gerçekleştirdim. E, tabii sizler dilediğiniz tutarla giriş yapabilirsiniz. İsterseniz bin liraya kadar, sekiz yüz elli liraya kadar giriş yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi mantıklı olan tutar üç milyonla dört milyon arasında bir katılımcı olacağı yönünde ve beş yüz elli liralık, dört yüz on sekiz liralık bu iki aralık içerisinde herhangi bir tanesini seçebilirsiniz diye düşünüyorum. Tabii ki karar tamamen size kalmış durumda. Bir lot dokuz lira otuz kuruş olduğunu söyleyelim. on üç, on dört, on beş Eylül tarihlerinde, yani bugün itibariyle başlıyor. Çarşamba, Perşembe ve Cuma günleri olmak üzere dağıtım gerçekleşecek. yüz seksen iki milyon beş yüz bin demiştik. yüz seksen iki milyon yedi yüz elli bin olduğunu burada tekrardan düzeltelim. E, bireysele yüz seksen iki milyon yedi yüz elli bin lot dağıtılacak. Çok büyük bir halka arz olduğunu belirtmek istiyorum. E, video bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.